Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine P U B G oynuyoruz. Çünkü daha demin şey yapıyorduk. Among Us oynuyorduk. Gördüğünüz gibi iki kere impostor oldum orada. Buradan geç, bunu biliyoruz. Ya geç. Evet, başla abi. Umursa. Aa dur lan. Eymen oyunda, dur. Hayır ya. Nasıl çıkacağım? Öldürün beni. Bir dakika, direkt kendim öleceğim. Ben direkt alana gidip öleceğim ya da biri beni öldürebilir mi? Direkt ölüm, öleceğim abi. Eymen var oyunda. Eymen'in yanına gideceğim direkt. Çık çık çık. Hemen çık. Ayarlar. Ayarlar. Lobiye dön. Evet. Tamam dur direkt. Eymen oyunda mı? Maçı izle. Aha Eymen maç. Harita eklenemedim, maç izle. Üf kankama ya. İzle lan maçı. Niye harita eklenemiyor lan? Küfür ettirtmeyin. Ya. Niye izlemiyor bunu? Niye? Arkadaşlar Eymen benim yanımda. Neyse biz işimize bakalım. Tam karıştırdık biraz fazla. Bam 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 bam. Aman. Lan. Abi. Ya biliyoruz lan ya, anlatma.
Good, Good luck, mates. Help!
Onun yerine ben.
Açılıyor. Evet, direkt başlayalım biz klasik bölüm. Kimseyi takip etmiyorum abi. Takipten çık. Uçağımız da ne güzelmiş ha. Takipten çık. Direkt çıkarsa direkt ona basacağım. Takipten çık. Takipten çık. Oğlum bizimkiler de niye bu kadar hızlı atladı? Ben onlarla gideceğim dur. Oğlum nereye gidiyorsun? İşaretlemişler. İşaret. Biraz uç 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 biraz. Yeni bir macera, yeni bir şey. Kalan yüz kişi. Şu ana kadar hala kimse ölmemiş. Agalarım nerede benim agalarım? Bir de Türk değil. Tamam hemen şuraya inelim. Şu evin üstüne. Adımda gereğine vaktim var. Hmm, hmm, ismini üstüne basmışlar. Hı? Ne bulduysan al Mustafa. Ne bulduysan al. Ne buldun? Ben öyle bir insanım. Ne bulduysam alıyorum valla. Umurumda değil. Ne alırsam. Ne bulursam onu alırım. Ne oluyor sana kızım, ödemeler yaptım. Buradan bana göndermeler. Doğa doğa nerede doğduk? Doğduğumuz yere bak amına koyayım. Bana atmayın lan bana. Canım azalıyor. Öyle. Hala atıyorlar ya. Allah. Bam. Bir diye bir çaksam olur. Bam. Önüme gelene bu saatten sonra acımayacağım. Senin kadar.
Oğlum ben niye arkadaşlarımla aynı yere atladım ya? Öleceğim şimdi. Beş kişi ölmüş. Kim bilir ilk ölen ne yapıyor şimdi? Araba ben anasını satarım aman her yere duman. Var mı ulan bana ya? Onun. Ha, burası çıkışmış. Ben gireyim. Yukarıda ne var? Oo gel ablam gel. Tamam bırak. Oradan tamam, kılıcı alalım, belki lazım olur. Tam ölürken. Enerji. Şansına gerek yok. Tamam atlayalım. Her yeri geziyorum şu an. Çili bom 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 çili bom. O çili. Güzel. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok. Bom, ben var ya bir keresinde e, yüz metreden ya da yok lan yüz metre değil de yüz yirmi sekiz mi ne? yüz yirmi sekiz metreden birini vurmuştum. Onu da yanlışlıkla yaptım. <laughs> Bilerek değil, istemeden oldu gerçek. Kendi mermimden korktum ama yanlışlıkla sıktım. Çık çık aman koyacağım aman. Ya biz bir Pochinki'ye gidelim ya. Pochinki en sevdiğim yer benim arkadaşlar. Pochinki'yi nedense doğduğumdan beri seviyorum bak. Pochinki gittiği zaman acayip üzüldüm. Tamam mı? Pochinki geldiği zaman yine mutlu.
Alan daralıyor değil mi hayvan? Aman aman aman. Oğlum geç şuradan ya. Dü, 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 dü. Burası nere lan? Oğlum ben bayağıdır oynamadım ama. Evet. Eşya var mıdır burada? İyi bir yer mi? Gideyim bakayım. Bayağıdır oynamıyorum. Yukarıda bir şey var. İyi bu galiba. İyi. Uyandı. Güzel bu değil mi? Evet güzel. Ananı. Yanlışlıkla küfür ettim, özür dilerim. Ya ne oluyor ya? Ne oluyor? Nasıl çıkacağım ben buraya? Şimdi ben buraya neden çıkacağım? Ne için çıktım? Bam. Çık. Çık. Nasıl çıkacağım ben buraya? Çık. Haydi. Haydi. Çıktı. Alan çıkamadı. Neyse öleceğim ben ya. <gasps> Düşman görüldü. Şşş. Sessiz kalacaksın. Sesini çıkarmayacaksın. Görürsün. Gözlüğümüzü de takalım. Gözlüğü de taktık tam. Evet arkadaşlar. Şimdi. Oo. Dur bir dakika. Şimdi önüme birisi çıktı. Çıktı an öldüreceğim. Birisi çıksa da öldürsem ya. Benim peşime kimse çıkmıyor oğlum ya. Ben niye bu kadar şanslı? Önüme çıkana bam diye vuracağım. Önümde niye kimse yok oğlum? Karşıma biri çıksa. Kırmızı alan.
Tam da Pochinki'yi buldu bu kırmızı alanda ya. Araba bulsaydım iyiydi. Düşman var mı? Düşman. Etrafa baka baka gidiyorum. Ne olur ne olmaz. Düşman çıkar. Aha düşman. Vallahi gördüm. Gördüm. Gel lan gel. Kaçma gel. Gel gel. Hapşuracağım. Harika. <coughs> Kusura bakmayın. Hapşurdum. Öldüm. Ben bir tane bile araba yok etrafta. Ya bu da ne kırmızı.
Awesome.
Aferin. Evet arkadaşlar, üç dakika içinde alan daralacak. Hemen gidiyoruz. Düşman, düşman falan yok. Hemen düşman var mı? Yok. Lan ben niye oraya Lan karşıma. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Umarım birinci oluruz. Ben biraz burada pusacağım. Şuraya geçeyim. Ve pusuşla başlayalım. Bu sefer pusacağım. Havan topu mu? Pusu kuracağım burada. Önüme çıkan olur.
Bir tane.
Var mı? Hala kimse yok ya. Düşman. Bye bye. Dur taşıyacağım bunu. İndir. Tuzağımızı buraya koyuyoruz. Aa, kanat çıktı. Alamıyorum ama. Ben var ya. Oğlum ben bunu aldım. Kimse yok mu diye bağıracağım. Son bir saniye ve bakarız.
Head toward this point.
Oğlum yanlışlıkla attım. Bende varsa bende var dediğim. Oğlum atma.
Oğlum o at mı lan?
Marked a vehicle.
Oğlum bu tarafa gideceksin diyorum. Böyle. Agalarımın yanına gideyim bari. Bir numaralı arkadaşımızı kurtarmamız lazım. Ben arkadaşlarımı...
ثلاثة
Hı?
ثلاثة تعالى ثلاثة ثلاثة. لا.
Tamam. Stop.
نفضل.
Evet arkadaşlar. Alan... Aha. Düşman mı var lan? Kim vuruyor? Arkadaşlar. Biri vuruyor. Gidiyoruz. Öleceğiz.
برا ثلاثة، رقم ثلاثة برا لا.
Öldüm. Canımı doldurmam lazım. Ve arkadaşlar kaybettim. Bay bay. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.